Olmaz.
Tabii hocam. Meme ile alakalı bir soru daha sormak istiyorum hocam. Bu ameliyattan sonra yaptığınız bitti. Hasta bir iki sene sürdü. Sarkma, daha sonra yeme bozukluğu demeyeyim de hani yeme alışkanlığından dolayı kilo alma.
Kilo alıp vermeler vesaireler.
Bunları da ele alabilir miyiz?
Şimdi bir hocamdan çok güzel bir hikaye dinledim. Bir gün bir toplantıda, plastik cerrahi hocalarının olduğu bir yabancı uluslararası bir toplantıda, ülkesini hatırlamıyorum şimdi. Bir yöntem anlatmış bir hoca. Başka bir hoca da kalkıp şey sormuş. Bu yöntemin sonuçları ne kadar gidiyor? Ha, ne kadar da... Demiş ya demiş, siz plastik cerrah değil misiniz? Evet. Benim yaptığım günden itibaren hasta yaşlanmaya devam ediyor. Hayat akmaya devam ediyor.
Yer çekimi var.
Yer çekimi devam ediyor. Hasta yaşıyorsa yaşlanıyor demektir.
Evet.
Dünyadaysak yer çekimi var demektir. Onun için bugünden itibaren etkisi azalmaya başlayarak gider. Yani siz dolgu yaptırıyorsunuz, etkisi azalmaya başlıyor. Cerrahi ameliyat oluyorsunuz, etki. Sadece süreleri. Peki demiş süre ne? Süre de kişiden kişiye değişen bir yapı. Yani dokunun kendi yapısından tutun da hastanın beslenme alışkanlığına kadar. Ama şöyle bir müjde verelim madem bu soruda hani güzel ne tarafı var? Güzel şu tarafı var. Sağlıklı yaşayın, yaşlanın, kırışın, sarkın. Sonuçta toplayacak bir plastik cerrahınız var. Yani araba gibi düşünün. Arabayı aldınız, kullandınız. Motor yağı eskidi, balataları aşındı. Tamam gidip yaptırabiliyorsun. Ne kadar sürüyor? Bende 3 ay sürüyor, sizde 6 ay sürer. Ama çözümü var. Güvenli o arabaya binmeye devam edebiliyorsunuz. Siz de öylesiniz. Plastik cerrahınız varsa yaş sizin için sorun olmamalı. Evet, koyduğumuz protez de sarkabilir. Yaptığımız meme küçültme ameliyatı da sarkabilir. Ama bunun bir tedavisi var, bir çözümü var. Önemli olan bence çözümümüzün olması. Balata bulamadığımız gün o arabaya binmek bence problem olur.
Aynen öyle. Yani şunu da unutmamak lazım. İnsanoğlu fıtratımızda var. Yaşlanıyoruz. Yer çekimi diye bir şey var ama yani.
Yaşlanalım zaten.
Aynen.